Bir vefat haberi paylaşacağız sevgili seyirciler sizinle. Afyonkarahisarlı iş adamlarından, hayırsever iş adamlarından İsmail Mühsürler hayatını kaybetti. Mühsürler bir süre önce beyin kanaması geçirmişti.
يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Beyin kanaması geçirdi, hastaneye kaldırıldı ama yaşam mücadelesini kaybetti. Sevenleri İsmail Mühsürler için saf tuttu.
Kur'an ile yaşayıp imanla, Kur'an'la ölebilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin inşallah.
Afyon Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Mühsürler, iş adamı Celalettin Mühsürler ve ATSO Meclis Üyesi Fatih Mühsürler'in kardeşi olan ATSO Meclisi Üyesi İsmail Mühsürler, 24 Ocak 2021 tarihinde beyin kanaması geçirmiş ve hastanenin yoğun bakım servisine kaldırılmıştı.
Sadakallahul azim.
Ancak iş adamı İsmail Mühsürler yaşam savaşını kaybetti, hayata gözlerini yumdu.
Allahu Ekber.
İsmail Mühsürler için Paşa Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenazeye Mühsürler'in yakınları, Vali Gökmen Çiçek başta olmak üzere Afyonkarahisar protokolü, çok sayıda iş adamı ve sevenleri katıldı.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Mühsürler'in cenazesi ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.